Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl'da kupa kasacağız. Ben şöyle kulübümü göstereyim. Böyle biri gelmiş. Hemen şunu şuradan şey yapayım. İsterseniz kulübüme gelebilirsiniz.
No one drowns when I'm around.
Ben de kaçız bir bakayım ona. Geldi 58'e kadar gelmişiz. Normalde 30, ilk 30'a girmiştik de. Gece Mortis çıkmış, düşmüşüz bayağı. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun konusu Gus'ı 1250 yapana kadar videomuz devam edecek. 1250 yapınca, önce 1250 yapınca video bitecek. Şimdi başlayalım. İlk maçımızdan başlayalım. Bize bir tane kart gelmiş. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi şunları alalım. Selam. Evet, şimdi yakalandık. Oo, bunlar sıkıştırdı bizi. Valla yani 1250 yapana kadar dedim de bunun part 2'si part 3'ü de olacak yani sadece bir videoda neyse 1250 uzun sürer. Bu videoyu 10 dakika yaparım. Bir video daha çekerim diye. Bu akşam gelir ya da sabah gelir. Bilmiyorum tam olarak ne zaman çekerim diye.
Just a kid.
Hayır ya, 5. olacağız.
Do that.
5. olduk ya. Herkes sıkıştırdı bizi. Şu kulübe gelenleri hemen KD yap. Evet arkadaşlar, gelenleri KD yaptım. Şimdi ikinci maçımıza baş. Tam video çekeceğim, adam geliyor ya. Normal bak, video çekeceğim adam geliyor. Normalde hiç adam gelmez. Video çekeceğim adam geliyor. Bu ne ya? Biz şimdi ikinci maçımıza geçebiliriz biraz sövdükten sonra. Bu arada kalite biraz kötü olabilir, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kadar yapabiliriz biz de. Kanala abone olup ben de iyi daha güzel videolar çekebilirim sizlere. Gerçekten düşük kalite falan, o yüzden.
İzlenmiyor da. Bir de shorts videoları da çekiyorum. İsterseniz izleyebilirsiniz. Editlerimi ben beğeniyorum. Siz de beğenirseniz beğenebilirsiniz. Beğenirseniz güzel olabilir. Kötü olabilir. Neyse. Şu şeyi alırım. Gel gel. Ben de size bu maç bitince hesabımı da gezdireyim biraz. Önceki videomu arkadaşımla çekmiştim. Videoyu da tek çekeyim dedim arkadaşım çünkü girmedi oyuna. Dedim gir gireceğim dedi. Sonra işi çıkmış, giremedi oyuna. O yüzden videoyu tek çektim. Ama sonraki videolarda arkadaşlarımla çekebilirim. Gelsene sen de. Hayır hayır. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır ya. Senin beleşine ben ya. Küfür edeceğim ya. Gerçekten çok berbat bir şey. Ya bu ne? Ben şunları... Ben 2 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. 500 kupada bırakabilirim. İkinci partı geçebilirim 500 kupada. 1000 kupada da üçüncü partı çekerim. Üçüncü partta da 1250 yapabilirim desem. Öyle bir şey var aklımda. Video büyük ihtimal 10 dakika olur yine. Çünkü şimdi 4 dakika olmuş video. Tabii ölsene sen. Adamın canı gitmiyor ya. Oğlum hile anasını satayım. Dur. Dur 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 dur. Sakin sakin. Sen bir gel çocuk adam. Hayır hayır hayır. Vur vur. Ya Bulut gelsene. Sesine. Ay ay. O iyi ki öldürdün lan. 8 bit bilmeden bizi taşıdı. <laughs> Bunu almalıyım. Çok güzelsin be Brock. Yani çok güzelsin be. Çok iyi oynuyorsun. Ben helal olsun be. Bana böyle oyuncular gelse ben çok hızlı hani bu bölümde bile 1250 yapabilirim. Söyle bana Sivaslılar. Ben Galatasaraylıyım ama bu şarkıyı çok seviyorum. Ama bu adamın niye canı gitmiyor? Hala şey baga mı girdi? Bu oyun acaba? Şu gelenleri hemen KD yapayım. Geldim arkadaşlar. Şimdi 400 kupadan devam ediyoruz. Bu arada 104 bine de az kalmış. 104 bine de 78 kupa kalmış. Video 6 dakika oldu.
Çoğunlukla 10 dakika yapmaya çalışıyorum. Çünkü 10 dakika olunca YouTube'un algoritması bizi birazcık da öne çıkarabiliyor. O yüzden çoğunlukla 10 dakikanın üstünde yapmaya çalışıyorum videolarımı. Siz de beğenirseniz bu yolda başarılı olabiliriz. Hayır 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 ya. Neyse ben kaçayım şunlardan. Bot geldi ha. Bot geldi. Bana Sebastian. Sal beni bu. Colt sal beni. Hayır hayır. Hayır, Edgar gelmesin. Hayır. Dur oğlum, ben onu alacağım, dur. Ben seni alacağım, dur. Ben seni alacağım. Ya sen kimsin? Amına koydum. Küfür ettim, kusura bakmayın, özür dilerim. Videoda olduğumuzu unuttum. Hadi be, hadi be, alırdık. Alıyorduk az daha. Neyse. Selam Sebastian. Da siz hangi takımlısınız yorumlara yazabilirsiniz. Ben Galatasaraylıyım. Ama Sebastian'ı söylüyorum. Bu güzel şarkı yani. Helal lan helal. Kötü oyuncu dedik, adam bizde bot çıktı anasını satayım. Yes! Aldım aldım, çok iyiyim çok iyiyim. Maşallah bana. Ama noobum. Pek sıkıntı yok. Bazen kolsuz olabilirim. Kusura bakmayın. Tamam, çok güzel kaçtım. Ben orada nasıl aldım Mortis'i ya? Ben normalde orada botluğumla Mortis'i ölürdüm. Biraz da proluğumu konuşturayım dedim size. Biraz da pro olunca daha çok izleniyoruz. Allah belanı. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel bana anana. Kaç? 480 kupa. Oldu, biraz da kasıyoruz. Hemen şunları ben KD yapıp geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Oha. Oha dedim, kusura bakmayın. 400K adam ne? Neyse şöyle kulübümü de göstereyim. DM Sport şöyle kulüp etiketi. Buraya ses alabilirsiniz. Biraz bekleyin. Ses almış olmalısınız. Tamam, ben bunları son dakikada yaparım videodan sonra. Zaten büyük ihtimal son maçımız olacak. Bu ya bir sonraki son maçımız olur ya da bu son maçımız olur.
Time to take Spooky for a walk.
Ama belki videoyu uzun tutup 1250 yapabilirim bu videoyu.
Ben uzun tutmayı sevmiyorum videoları. 10 dakika yapayım kesin olsun. Daha güzel oluyor. Yani böyle 20-30 dakika video yapmayı çok sevmiyorum. Uzun videolar. Bir şey düşmüyor benim zaten. Allah belanı.
What was that?
Baygın ya. Full canımı eritti. Full eritti. Full. Evet, full eritti arkadaşlar. Siz de ID'nizi yorumlara yazın. Sizle de biraz VS'de atabiliriz isterseniz. Duruma göre size ya kupa kasarız ya VS atarız. Siz nasıl isterseniz öyle yaparız. VS atak diyorsanız öyle yaparız. Video da çekeriz, güzel olur. Kupa kas diyorsanız kupa kasarız. O da güzel olur. Siz bilirsiniz yine yani. Ben size soracağım, diyeceğim. Kupamı VS mi diye. Ne derseniz öyle olur. Helal al lan şu. Helal lan, ben gaz için doğmuşum be. Gerçekten bu oyun gaz için doğmuşum ben ya. Gerçekten ben bu gaz için doğmuşum ben ya. Ben oyunumu, kendi oyunumu çok beğenmiyorum. Ha, siz beğeniyor musunuz onu bilmem. Ya. Kit sıkıntı. Kit. Geri zekalı oraya niye girdi? Hayır hayır hayır, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Hadi ikinci olak hadi ya. Kitler ölse ikinci olacağız hadi. Öl, hadi boğun birbirinizi, boğuşun lan biraz, siz nasıl erkeksiniz? Hayır hayır, vurma vurma. Vurma bana, vurma bana. Hayır ya. İkinci olduk. Neyse arkadaşlar, 500 kupada olduk. Burada videoyu sonlandıralım. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.